I wish you were sober. Nineteen, but you act twenty-five now. Easy, but you talk pretty proud. Red jeans and a top that you just down. Take me, but the music ain't too loud. Straight face, but you don't even know her. Save me till the party is over. Kiss me in the seat of your Rover. Real sweet, but I wish you were sober.
Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an saat on iki. Saat birdeki dersime yetişmeye çalışacağım. Çünkü eğitim felsefesi var. Artık bu hafta dersleri tamamen bitiriyoruz. Dün mesela Libe yüz onun son dersine girmiştik. Bugün ise eğitim felsefesinin son dersine gireceğiz. Çünkü önümüzdeki hafta yılbaşı, yani iki Ocak'tan itibaren finallerimiz başlıyor. Sınıf öğretmeninden arkadaşlarımla hediye çekilişi yaptık. Bugün hediyelerimizi vermeyi düşünüyoruz. Eğitim felsefesi çıkışında da ya karaoke ya da Hamamönü'nde bir canlı müziğe gitmeyi planlıyoruz. Ona da bakalım süreç içinde ne olacak, sizler de görmüş olacaksınız. Bayağı yoğun ve yorucu bir süreç geçiyor. Çünkü dersler çok ağır ama yine de halledeceğiz bir şekilde. Finalleri de atlattıktan sonra bir aylık tatil var. Neyse, lafı fazla uzattım. Hadi bakalım gidelim. Bu arada çekilişte bana e, Nisa çıktı. İki tane Nisa var. Birisi Düzceli, birisi Eskişehirli. E, Eskişehirli olan Nisa <laughs> çıktı bana. Ve ona çok tatlı böyle bir lacivert kazak aldım. Ve şu an yani hiç kimse şu an kime ne aldığını bilmiyor. O yüzden herkese sürpriz olacak. Hadi bakalım gidebiliriz artık. Video çekeceğim günler nedense ekstra bir yağmurlu oluyor. Bu hayat sanırım benim bir şansım.
Turn it up, I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Nisa. E, Nisa. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Şimdi gözüküyor. Levent.
Şarkı çok iyi.
Levent Yüksel.
Kadınım.
İngilizce quizleri açıklamış mı? Cidden ben inanmadım. Ya açıklamamış demek.
Açıklamasın.
İngilizce quizler açıklanmış. Bakıyoruz. Gerilim dolu bekleyişler.
sekiz almışım.
Helal.
Başka aç dedi.
Ha.
Ee, enfeksiyonunu daha çok şey yapmışsın. Arpacık.
Arpacık, arpacık. Bana beş vermiş hoca.
Şeyden mi?
Matematikten.
Süper. E, tam almışsın.
Hmm.
Üzülüyor musun bir de?
Yok hayır, üzülmüyorum.
Ha iyi. Yoksa üzülsen dövecektim de birazdan.
Two hours later.
Ay bana bak.
Nazar değdi kızım.
Onun yüzü çıkmamış.
Gerçekten çok küçük üzülüyorum kendime.
Yakın attım. İrem, Sıla, Eskişehirli Nisa.
Gin.
Kırşehirli Zeynep.
Zeynep. Kırşehirli Zeynep.
Çorumlu Sıla.
Kızılcahamamlı Sena. Bir tane daha Sena var, o da Kızılcahamamlı. Öbür yeşil giymiş falan.
Bu niye bu kadar çok uğraşıyor imzaya?
İşte Düzceli e, Nisa.
Merhaba.
<laughs> Çok tatlı olmuş ya. Tam böyle yılbaşına. Allah'ım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir daha gösterir misin? Ya Allah. <laughs> Çok. Hello, hello.
Burada yılbaşı bir şeyleri olacakmış.
Evet, şu an onlara bakacağız.
Ağacı, ağacı çek, ağacı çek.
Dır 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 dır.
Ne, nere, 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 nere.
Hello. Wow.
O bir an nur indi.
Gerçekten. Tedü'de video çektiğim her gün Allah'ın her günü yağmurlu oluyor. Bu benim şansım mı?
Biraz.
Muhtemelen. Şu şeyleri çok güzel yapmışlar. Şekerlikler. Bu da benim şekerim. <laughs> Şurası Çilin. Zaten biliyorsunuz burası böyle çimlik amfi. Tanıtımda da zaten yüz binlerce kez şurayı göstermişimdir muhtemelen. <laughs> Tek böyle çim alanımız. <laughs> Ama seviyoruz. Ben çok seviyorum üniversitemi.
Evet, en azından çim alanımız var.
Kesinlikle. Hazırlık tarafında bence biraz daha büyük ama
Yok ya, ben bu tarafı daha çok seviyorum.
bölümler tarafı evet.
Two hours later.
Gelin.
Arkadaşlar sizce Sena sana kim hediye aldı?
Bence bana sen aldın.
Sence Sena?
Yok. Aa.
Kim aldı sana?
Ya zortlamak istemiyorum ama bence bana Bozkurt aldı.
Sana kim aldı Zeynep?
Ay bilmiyorum ama Nisa diyesim geldi. <laughs> Hiç bilmiyorum ama hiç tahminim yok.
Bence bana e, Zeynep aldı.
Bence bana Sıla aldı.
Bence bana Zeynep aldı.
Hiç kimse bilemedi.
Bence bana Hayrun Nisa aldı.
Şimdi
Bu tahminlerdi.
Şimdi gerçeğini mi diyor? Saçım mı olmuş?
Şey
Sena dedik ki Zeynep bize alacak dedik.
Hadi ver Zeynep.
Ne kadar komik.
Allah. Ama ya.
Ya kim artık hayvan al.
Döveceğim seni. Sana.
Ciddi misin?
Evet.
Ben, ben bunu patlatırım. Hiç beklemiyorum.
Biz üçümüz bence birbirimize aldık.
Ay çok merak ettim.
Onu aldım.
Gerçekten ben tahmin etmiştim ama ben Sena'ya.
Evet. Ben sana.
Ben
Ne ya?
Aa.
Aa, kokulu mu?
Çok tatlı.
Aa, kokulu biraz. Biraz kokulu. Yedirdim kanka kabını.
Ne yazıyor üstünde? Dur bakacağım.
Çok güzel.
Ay çok güzel. Çok severim.
Çok severim.
Çok severim.
Aa!
Çok severim. Bir parfümüne bayılırım gerçekten.
Oldu kız.
Çok güzel.
O zaman çok güzel hediyeler almışsın kanka.
Ya. İki yeşilin buluşması.
Sağ ol kanka, onu geçmiş.
<laughs>
Değil mi?
Aşırı tatlı.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Şiddetçi ya. Şey
Çantama şey yaparım.
Kendisi sormuş.
Yalnız Zeynep herkesten önce.
Saat, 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 saat
Dur kanka, tersten açtım herhalde.
Yok düz açtım düz.
diyorum.
Ha.
İnşallah beğenirsin ya.
Ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Saat.
Ben saat alacaktım.
Çok.
Ciddi misin?
Hem de gri alacaktım.
Oh.
Da.
Çok tat.
Çok güzel. Bunu koklamak istiyorum.
Ya çok tatlı.
Bunu koklamak istiyorum.
Ne şeyim bunu?
Ben de ben de.
Kanka. Çok güzel.
Aha, çok güzel kokuyor.
Kokuyor mu?
Çok güzel.
Çok tatlı.
Kendimi taktım.
Ya hadi çok merak ettim. Aç.
Önce notunu okumanı istiyorum. Ben senin
Senacığım canım arkadaşım. Kendi güzel kalbi güzel arkadaşım. <laughs> Yeni yıla girerken bu yılın sana öncelikle sağlık, sonra başarı, mutluluk getirmesini diliyorum. Nice beraber geçireceğimiz yıllarımız olur umarım. Ya. Çok tatlı. Allah'ım.
Ben bu hediyeyi merak ettim.
Evet şimdi.
O kadar iddialı ki. Aaaa.
Aa.
Kanka.
Bak şöyle duruyor.
Evet artık piyano, de piyano dersini alman e, şart oldu sana.
Sana alacağım almış bak. Çok güzel bu.
Evet.
Çok güzel. Kanka bunu çalıştırmanı istiyorum.
Aşırı tatlı.
Ay bir şey değil mi? Rengi de çok güzel.
Güzel.
Bunu çalıştırmanı istiyorum.
İddialı, iddia ettiğin kadar.
İddialıydım.
Muydu?
Koy kanka şimdi. Bunu açtığın anda.
Bir elinizi alabilir miyim?
Tabii ki. Ya.
Ya ne kadar güzel.
Kanka ters olmadı değil mi?
Yok yok, sadece şey boyutunu ayarladım.
Çok güzel İrem. Gerçekten.
Ben de
Çok hoşuma gitti.
Çok güzel.
bayıldım.
Kız. Pembe dedim.
O nasıl tepki?
Ben dedim.
Pembe dedim.
Ben de dedim.
Ya yeni
Hmm.
Aa, tam İrem ya, tam İrem.
Bu ben değil mi ya?
<laughs>
Ya çok güzel kanka. Vallahi.
Oo.
Oo.
Kanka çok
Çok çok çok
Rengi çok güzel.
yakışacak.
Rengi çok güzel.
Evet.
Rengi çok güzel.
Çok güzel ve çok yakışacak.
Aa.
Kanka
Güzel.
Çok güzel oldu ya. Bu çok yakıştı. <laughs> Tam oldu bu arada. Değişim kartı var içinde ama.
Tam oldu aşkım değiştirdim.
<laughs>
Gelene kadar o kadar korktum ki saçlarına bir şey gelecek. Erimiş olabilirler.
Yeni yıl kurabiyeleri yapmış.
Hediyemi koyacağım da.
Böyle de düşünceli bir arkadaşım. <laughs>
Bilirler.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Kanka bu e, Dubai chocolate.
Dubai çakı.
Dubai
Çam ağacı yapmış. Çok tatlı.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Şu an cinayet çözüyoruz.
Çöz. Hadi.
Çözemiyoruz. Sonu bile bile.
Evet, çözemiyoruz.
Kondum isyan edene.
Dağıldık. Fena dağıldık.
Uçan. Nasıl bayılıyorum?
O ne abi?
Cemil olabilir mi Cemil? Suat?
Orhan?
Olmadı baş.
Evet arkadaşlar, nereye gidiyoruz yemek yemeye? Dürümle.
Ya okeyin orada.
Şu an saat kaç? on yedi elli.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün dava çözdük. Davayı tek bilen ben oldum. Çünkü onlar ezikti.
Hmm, tabii.
<laughs>
<laughs> Okuyamadı bile. <laughs>
Okuyamadım arkadaşlar. Çok kötü yazmışlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İstanbul'um sonbaharda. Sonbahar değil kış ama.
So
Soğuk bir Ankara günü.
Soğuk. Yağmur yağıyor. Ve biz şu an Yüksel Caddesi'nden çıktık yani.
Baksana.
Tatlıymış.
Çek bebek stilini çek.
Seni çek.
Düşmanım görsün çek. Sağdan çek, soldan çek.
O içeri girdi. Hediye bulamıyor arkadaşına. <laughs> Bir sürü hediye var. Yine bulamıyor arkadaşlar. Pişt, sloş. <laughs>
Yok mu?
Hello.
Of ya.
YouTube alemine her an attı, rezil oldum.
Hayır, rezil, rezil falan olmadık.
Ben ünlü oldum.
Bak ünlü oldum diye seviniyor.
Bekle. Kanka ben sana öğreteceğim, tamam mı?
Saatime bakın saatime.
Okey yüz bir oynamayı bilmiyorum.
Sen o kalbe yeterince yakışmadın.
Ve bana okey yüz bir öğretecekmiş. Normalde hamam önüne gidecektik.
Evet.
Ama birkaç kişi gelemedi diye iptal ettik ve şey.
Okey değil.
Okey değiliz. <laughs> Ve şu an biz kazanıyoruz.
Evet.
İrem'in takımındayım. <laughs>
Sen yalancı.
Yalancı varsın. Artık senin.
Özlersen arama, kapalı kapılar, geceler aram oldu bak bu aralar. İstersen arama. <laughs> İstersen arama. Neden arama? Basit o numaralar.
Şunu da göstereyim. Biz yeniyoruz. Şu an saat sekize geliyor ve ben çıktım. Arkadaşlarım biraz daha okey oynayacaklardı ama geç olduğundan dolayı ben de çıkmaya karar verdim. Ondan dolayı öyle şu an metroya bineceğim. Şöyle. Şimdi beşinci sınıf öğrencimle online dersimiz var İngilizce. Onu İngilizce öğretiyorum. Gerçekten çok tatlı bir öğrencim ve böyle şu an beşinci üniteye geçeceğiz. Onunla alakalı işleyeceğimiz etkinlikleri falan hazırladım. on dakika sonra dersimiz başlayacak. Genelde hafta sonu yapıyorum online dersi ama bu, bu sefer hafta içine sarkmak zorunda kaldı. Öyle. Tabii şu an yanımda kim var? Boncuk var ama tabii bunu şey götüreceğim. İçeri koyacağım. Çünkü online derste geçen hafta atağı bulundu bunun. Böyle kapı açıktı bir anda hop kafamda belirdi. Bayağı gülmüştük <laughs> bunun böyle yapmasını. Çünkü hiçbir şekilde gitmiyor ve rahatsız ediyor. Bunu da salona şey yapacağız. Kafaya bakın. <laughs> Dın dırın dırın dırı dırırın. Dın dırın dırın dırı dırırın. Baykuş musun sen ya?